Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir profiterol yapacağız. Biz hemen vakit kaybetmeden yapımına geçiyoruz. Bugün profiterolü benim güzel kızım Cemrem yapacak. Dedi ki Kezban teyze ben yapayım, ben de onu kırmadım. Hadi Cemre'cim buyur başlayalım profiterole.
Öncelikle yüz yirmi beş gram tereyağımızı tenceremize ekliyoruz.
Evet.
Tereyağımızı eritiyoruz. Çok köpük köpük olmayacak.
Ne kadar tereyağı koyduk?
yüz yirmi beş gram tereyağı koyduk.
Kısık ateşte mi yoksa?
Kısık ateşte, çok da tereyağını yakmadan
Evet kıymetli dostlar, tereyağımızı yakmadan kısık ateşte öncelikle ocağımızda eritiyoruz. Tereyağımız eridi.
bir bardak soğuk suyu ekliyoruz tereyağımızın üzerine. Suyumuzu tereyağına ekledikten sonra biraz suyla karışmasını sağlıyoruz. Daha sonra üzerine un ekliyoruz. Bir su bardağı kadar un ekliyoruz. Unumuzu ekledikten sonra tereyağımız ve suyumuzla iyice karışmasını sağlıyoruz. İyice karıştıktan sonra birazcık hamurumuzu kaynatıyoruz.
Evet.
Hamurumuz iyice özleşmeye başladı. Birazcık böyle top top olacakmış gibi olacak. Yapışmayan bir kıvama gelecek ısındıkça.
Aynı zamanda pişme görüntüsü var. Tamamıyla hamur özleşti. Ay, muhteşem görünüyor. Aferin kızıma. Hamarat kızım benim, maşallah sana. Ellerine sağlık. Evet kıymetli dostlar, buraya kadar videomuzu izlediyseniz eğer kanalımıza ücretsiz abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz videomuzun sağ alt köşesindeki bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayalım. Desteklerinizi bekliyoruz. Sizin destekleriniz bize daha azimle yeni yeni tarifler yapmaya teşvik ediyor. Bu arada olumlu, olumsuz herhangi bir yorum hiç fark etmez. Ee, inanın sizin yapmış olduğunuz yorumlar bizim için çok kıymetli ve çok değerli.
Hamurumuz tereyağı ve suyla iyice özleştikten sonra ocaktan alıyoruz ve biraz dinlenmeye bırakıyoruz. Hafif el yakmayacak kıvama geldikten sonra dört adet yumurta ekleyeceğiz. Hamurumuz şu anda özleşti. Fark ettiyseniz eğer hafif renginde de değişiklik oldu. Biraz krem rengini almaya başladı.
Evet.
Şu anda ocaktan indiriyoruz hamurumuzu.
Ocağımızın altını kapatalım. Hamurumuzu indirip biraz dinlenmeye bırakalım.
Evet kıymetli dostlar, biz bu arada içine bir çimdik tuz atmayı unuttuk. Hemen bir çimdik tuz atıyoruz. Bir güzel hamurumuzu karıştırıyoruz. Daha sonradan da ilave edebilirsiniz. Siz sıkıntı değil. Olmasa da olur. Ama biz e, orijinalinde sürekli bir çimdik de olsa tuz kullanıyoruz. Karıştırdıktan sonra hamurumuzu soğumaya alacağız. Daha sonra da yumurta ilavesi yapacağız.
Hamurumuz el yakmayacak kıvama geldi şu anda. dört adet yumurta ekleyeceğiz üzerine. dört adet yumurtayı ekledikten sonra mikserle hamurumuzu yumurtanın, yumurtaların karışmasını sağlıyoruz. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Tepsimizde şekil verme işlemine geçebiliriz artık. Hamurumuzu tepsiye koymadan önce kaşığınızı ıslatmanız hamurunuzun yapışmasına biraz engel olacaktır. Bu şekilde kaşığımızı biraz ıslatıyoruz. Ben çok büyük bezelerden hoşlanmıyorum profiterolde. Biraz daha böyle küçük bezeler halinde alabilirsiniz. Bu şekilde tepsiye bırakabilirsiniz. Onlar pişip kızardığı zaman zaten büyük büyük, şişkin şişkin olacaklar.
Spatula ile de gayet rahat sıyrılıyor ve çok kolay tepsiye yerleştiriliyor. Evet, bu arada hamurumuz, e, hamurumuzun kıvamı tam bu şekilde olacak. Ne bundan sıvı ne de bundan koyu olmayacak. Fırına verdiğimiz zaman puf puf bir hamur elde edeceğiz. Çok güzel de kabaracaklar. Dikkat ettiyseniz içine kabartma tozu koymadık. Niye koymadık? Ee, içinde yumurta olduğu için dört tane yumurta koyduğumuz için kabartma tozu kullanmadık.
İkinci tepsimizi yerleştirdik. Hamurlarımızı bu şekilde kaşık yardımıyla veya sıkma torbasıyla tepsiye diziyoruz. Önceden ısıtılmış orta hararetli fırında e, hamur kabarıp kuru kıvama gelene kadar pişiriyoruz. Pişirirken fırının kapağını açmıyoruz. Açıldığında çünkü içeri giren soğuk hava hamura basınç yaparak çökmesine neden olur ve istediğimiz hamuru elde edemeyiz.
Evet, hamurlarımız hazır. Önceden ısıtılmış yüz elli derece fırına verelim ve üzerleri pembeleşene kadar pişirelim.
Şimdi hamurumuzun iç kremasını yapıyoruz. İlk önce dört yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. İsterseniz bir yemek kaşığını eksiltip bir yemek kaşığı nişasta koyabilirsiniz. Ben bir yemek kaşığı eksiltip bir yemek kaşığı nişastayla yer değiştirdim.
Yani toplamda üç yemek kaşığı un.
Un, bir yemek kaşığı nişasta olacak.
Evet.
beş yemek kaşığı şekerimizi ekliyoruz. Bütün karışımı şöyle bir karıştırıyoruz. Daha sonra karışımımıza iki bardak soğuk sütümüzü ilave ediyoruz.
Karışımımız kaynayana kadar karıştırıyoruz. Sütümüzün içerisinde unumuzun topak topak kalmaması için iyice karıştıralım. Muhallebimiz kaynayıp göz göz olana kadar bu şekilde karıştırarak pişirelim. Kremamızın kıvamı bu şekilde olacak. Kremamız bu hale geldikten sonra bir yemek kaşığı tereyağı veya margarin ekleyebilirsiniz. Tereyağımızla kremamızın birbirine iyice geçmesini sağlayalım. Tereyağımız eridi, kremamızla özleştiler. Ocağın altını kapatıp biraz daha böyle karıştırdıktan sonra soğumaya bırakabiliriz kremamızı. Sıra geldi pişirdiğimiz hamurlarımızın içerisine pişirdiğimiz kremamızı eklemeye. Kremamı bu şekilde sıkma aparatıma koydum. Siz isterseniz e, buzdolabı poşeti yardımıyla da yapabilirsiniz veya e, pişirdiğimiz hamurlarımızın altını keserek kaşık yardımıyla da doldurabilirsiniz. Ben bu şekilde dolduracağım. Şöyle göstereyim size örnek olarak. Küçük bir delik açıyorum kesmeden. Bu şekilde kremamın içini dolduruyorum. Hamurum dolduğu zaman zaten böyle bir ağırlık oluşuyor. Bakın bu şekilde tamamen doluyor. Hatta anlayabilmeniz için şöyle göstereyim. İçi şu anda full dolu. Evet, artık hamurlarımızın kremasını doldurduk. Şimdi sıra geldi çikolatalı sosumuza. İlk önce nişastamızı ekliyoruz. iki buçuk tatlı kaşığı nişasta koydum. Ee, şekerime bir fiske tuz karıştırdım. Bir su bardağı kadar şeker ekliyoruz. dört yemek kaşığı kakao ekliyoruz. Hepsini karıştırıyoruz ilk önce.
Bu şekilde karıştırmamızın sebebi sütü koyduğumuz zaman harcımızın tamamıyla homojen bir şekilde karışmasını sağlamak.
iki su bardağı süt ekliyoruz. Karıştırarak homojen bir kıvam alana kadar kaynatmaya başlıyoruz. Sürekli karıştırıyoruz. Topak topak olmasını engelliyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra vanilyamızı ekleyeceğiz. Ardından çikolatamızı ekleyeceğiz.
Tamam.
Şimdi çikolata sosum birazcık ısındı, hafif kıvam almaya başladı. Vanilyamızı ekliyoruz.
Sosumuz artık kıvamını aldı. Şu anda kaynamaya başladı. Ben şöyle size sosun kıvamını göstereyim. Şimdi seksen gram kadar bitter çikolatamızı içerisine atıyoruz. Karıştırıyoruz. Çikolatamız da içerisinde eriyor. Çikolatayla birlikte daha da kıvamlaşmaya başladı sosumuz. Sosumuzu sürekli karıştıralım ki dibi tutmasın. Sosumuz şu anda hazır. iki üç dakika kadar kenarda ilk sıcaklığının gitmesi için biraz bekletiyoruz.
Kıymetli dostlar, profiterollerimizin yapım işlemini tamamladık. Şimdi sıra geldi süslemesine. Cemre kızım size en güzel şekilde süslemeye çalışacak. Buyur Cemre'cim.
Biz biraz kendi sevdiğimiz şekillere göre irili ufaklı yaptık hamurları. Şimdi ben bir tanesini yine kendi sevdiğimiz şekilde süsleyeceğim. Ee, üzerine tahine dökeceğim.
Denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten tahin pekmezle birlikte profiterole o kadar güzel yakışıyor ki bayılacaksınız tadına ve lezzetine. Ben çok sevdim. Tahinli pekmezli olarak da ilk defa yedim.
Şimdi diğer sosumuzu dökeceğim. Buna da hazırladığımız çikolata sosunu dökeceğiz. Şimdi tahinli olan profiterolümüze birazcık pekmez gezdireceğiz. Tahinli olana isterseniz ceviz ekleyebilirsiniz, isterseniz yer fıstığı ekleyebilirsiniz, isterseniz fındık ekleyebilirsiniz. Hangisi sizin için uygun olursa üçüyle de lezzeti çok güzel oluyor.
Evet, profiterollerimiz hazır. Cemre kızımın ellerine sağlık. E, denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.